Pamuk Yama.
Büyülenmeye hazır ol Sally. Muhteşem Nick şimdi sana 3 dev atlayış yapacak, hem de ardı ardına.
1, 2 ve... Sen iyi misin Nick?
Bir şeyim yok Sally ama sanki elbisen biraz bak yırtılmış.
Belki annen dikebilir.
Ya da o işi bana bırakabilirsiniz.
Ama bu kedi.
Hem de şapkadaki kedi.
İstiyorsan güzel bir yama, arkadaşın kedi halleder bunu, korkma.
Harika, yaman var mı?
Nick'in giydiği elbise pamuklu gördüğüm kadarıyla. Ona uygun olmalı yaması da. Fazla zikzaklı. Fazla noktalı. Fazla çizgili. Galiba uygun yama kalmamış. Ama kimde vardır biliyorum.
Kimde?
Doktor Fidan'da, ağaç doktorumuzda.
Ağaç doktorunun ne faydası var?
Ah, birçok sorunu çözebilir o. Yum yumuşak tarlasını ziyarete gidelim mi?
Evet lütfen.
Ama önce annenizden izin almanız gerekiyor tabii.
<laughs> Anne, kediyle ağaç doktoru Doktor Fidan'ı görmeye yum yumuşak tarlasına gidebilir miyiz?
<laughs> Doktor Fidan'ı mı? Elbette ama kendinize dikkat edin.
Ederiz. Gidebiliyoruz, gidebiliyoruz.
Biliyorum, biliyorum. Hadi rüzgara binelim.
Ah, ben de tam sana göre bir yama var zaten Nick. <laughs>
Sağ ol balık ama o bir göz bandı. Ondan elbise yaması olmaz.
Peki sen öyle diyorsan.
<laughs>
Bir sonraki durak Doktor Fidan. Kemerler. Rüzgar yola çıkmaya hazır. Eğlenceli değil mi?
Yaşasın!
Hadi sür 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 sür, maceraya sür, atla rüzgara çıkalım gökyüzüne. Sür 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 sür, maceraya sür, şapkadaki kediyle çıkalım yola. Gidiyoruz ağaçların doktorunu bulmaya. Doktor Fidan'dan isteyeceğiz pamuklardan yama. Hadi sür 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 sür, maceraya sür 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 sür. Yum yumuşak tarlasına hoş geldiniz.
Aa, aşağıda kar yağmışa benziyor.
Ama bu mümkün değil, hava çok sıcak.
Hadi bir de yakından bakalım.
Durun bir dakika. Bu kar değil ki. Bu çok sıcak ve yumuşacık.
O pamuk da ondan çocuklar.
Doktor Fidan.
Köklerden yükselir onlar, görkemlidir ağaçlar.
Bu çok yumuşak, beyaz, şişkin, burada yetişir hep pamuklar.
Şapkadaki kedi.
Merhaba Doktor Fidan, Nick ve Sally ile sizi ziyarete geldik.
Merhaba.
Merhaba.
Kedi elbisemizi onarabileceğini söyledi.
Yaparım tabii, çok da hoşuma gider. Bekle, önce yakından bakalım. Oo, çok güzel bir pamuklu, rengi de ne güzel. Oh. Ama tişörtünde bir delik açılmış. Sana bir yama gerek.
Kedi de öyle dedi.
Pamuk bir yama bu mükemmel olur ama.
O zaman doğru yere geldiniz. Çünkü bu tarlalarda yetiştirdiğim pamuk seninki gibi pamuklu tişörtlerin yapımı için kullanılacak. <laughs>
Bitkilerden elbise yapılabiliyor mu yani?
Ne harika değil mi ama? Ama bütün bitkilerden değil tabii, pamuktan olabilir. Daha doğrusu içindeki liflerden.
Aa, lifleri ne kadar da yumuşakmış.
Giysi yapmak için birebir.
Hı? Hmm. Au! Bu pamuk pat pat patlıyor doktor.
Bu harika. Çünkü pamuklar patlamaya başladı mı toplanmaya hazırlar demektir.
Aa, yardım edebilir miyiz? Toplama konusunda çok başarılıyız.
Elbette ama ellerinizi kaşındıran yapraklarından korumanız gerekir.
Bu pamuk toplama eldivenlerinin yardımı olur mu acaba?
O zaman başlayalım toplamaya.
Köklerden yükselir onlar, görkemlidir ağaçlar.
<laughs> Ne kadar hafif ve yumuşak. Ay şuna bakın.
Küçük yastıklar toplamaya benziyor.
Pamuk lifi çok yumuşak, eğlencelidir toplamak. Yaşasın!
Evet, oh! Sanırım yeterince pamuğumuz var.
Güzel bir yama yapmaya yetecek kadar.
Yaşasın. Tişörtüme yama yapılacak.
Aa, henüz değil. Önce onu bir top haline getirmemiz gerek.
Bunu biz yapabiliriz.
Sıkıca yuvarlayın çocuklar.
Böyle mi?
Aferin. Şimdi sıra pamuğu temizlemekte. Bu taraftan lütfen.
Vay canına, çamaşır makinesi.
Öyle bir pamuk yıkama makinesi. <laughs> Hadi pamuğu küvete at Nick. Tamam Sally, sen de şuradaki kolu çekiver.
Köklerden yükselir onlar, görkemlidir ağaçlar. Pamuk tamam, temizlensin o zaman. Pamuk yıkama makinesi başla. Hadi bakalım. <laughs>
İşte ben temiz ve pak diye buna derim.
Bu pervaneler pamuğu kurutuyor mu?
Çok haklısın. Sonra da pamuğumuz şu silindire girip iyice sıkıştırılıyor.
Peki ama düşen şu küçük parçalar da ne?
Tohum gibi görünüyorlar Nick. Yaprak da var.
Haklısın. Pamuk bitkisinin tohum ve yaprakları buradan geçmeyi başaramaz. Hem de ne kadar sıkı tutunurlarsa tutunsunlar.
<laughs> Bak, pamuğumuz temizlendi ve kurudu bile.
Ve de küçücük parçalara ayrıldı. Aa, şimdi eskisinden bile yumuşak olmuş.
Ama hala tişörtüme yama olamaz.
Daha değil.
Daha değil.
Önce bunları kullanmalıyız.
Bu elinizdekiler tarağa benziyor.
Çok teşekkür ederim. Güzel bir tarağa ihtiyacım vardı.
Bu taraklar sadece pamuk liflerini düzleştirmek için kullanılır. Hadi alın bir deneyin.
Tamam. Bakın ne de güzel tarıyoruz değil mi? Tıpkı Adem'in saçlarını taradığı gibi.
Harika bir iş çıkardınız. <laughs> Çok düz ve çok güçlü bir hale geldi. Sırada ne var dersiniz? Harika çıkrık tabii ki.
Hadi harika çıkra.
Hadi harika çıkrığa.
Ama çantamda değil.
Ben de bir çıkrık gibi dönebilirim. Belki yardım edebilirim.
Belki de edebilirsin. <laughs> Şimdi sıkıca tut. Dönerken lifleri birbirine bağlamış oluyor ve pamuk ipliği üretiyor.
Peki ama pamuk iplerini yamaya dönüştürmeyi nasıl başaracağız?
Düşün peşime, öğreneceksiniz gelince.
Da di da di da di da di da di da di.
Beni bekleyin da di da di da di.
Dokuma tezgahım yaptığımız ipliği alıyor ve onu kumaşa dönüştürüyor. Bakın.
Amanın aman. Aa, dokuma tezgahın bozuldu canım.
Aa, olamaz, tamir etmesi biraz zaman alacak.
Bozulduysa dokuma tezgahın, çalışmıyorsa eğer çağır şey 1 ile şey 2'yi, onlar bunu halleder.
He?
Yaşasın!
Çok teşekkür ederim şey 1 ile şey 2.
Evet, teşekkür ederim şeyler. Şimdi ipimizi bir aşağıdan geçiriyoruz, bir de yukarıdan. Bir aşağıdan, bir de yukarıdan.
Oh, bu iş çok uzun zaman alacak galiba.
Rüzgarla biraz yardım edersek almaz.
Rüzgarla bir dokuma tezgahının içine mi gireceğiz yani?
Ama içine giremeyecek kadar büyüğüz kedi.
O zaman küçülme düğmesine bas Seli. Hadi bir an önce yola çıkalım.
İp bağlandı ve yola çıkmaya hazırız.
O zaman daha ne duruyoruz?
Yukarıdan aşağıdan, yukarıdan aşağıdan, yukarıdan aşağıdan, yukarıdan aşağıdan.
Yaşasın!
Ay harika! Oo!
Hey, işe yarıyor. Bir kumaş yapıyoruz. Ay şuna bakın, harika oluyor.
İşte yaman. Dokuma tezgahından yeni çıktı.
Bu güzel bir yama ama...
Yani arada bir uyum yok.
Oo. <laughs> Bize biraz meyve gerek.
Yemek için mi?
Hayır, sıkmak için.
Aa, ne güzel.
Meyve suyu, doğanın kendine özgü boyası ve bu sıktığımız ağacın meyvesi kolay kolay çıkmıyor.
Vay canına, bitkiler ne çok şey yapabiliyormuş.
Mükemmel bir yama, hem de dikilmeye hazır.
Geriye bir tek iğne iplik kalır.
<laughs>
<laughs>
Teşekkür ederiz Doktor Fidan.
Ay, yine beklerim. Güle güle.
Görüşmek üzere.
Harika bir ürün verir pamuk bitkisi. Yumuşaktır kendisi ama çok güçlüdür lifleri. Toplanır, yıkanır, taranır, hazırlanırlar. Sonunda bir araya getirilip kıyafet olurlar.
Bu hayatımda gördüğüm en güzel yama oldu.
Bir daha bakabilir miyim? Aa! Ah, hayır. Ben de elbisemi yırttım.
Ben onu 2 dakikada onarırım. Harika bir yamam var. Fazla noktalı, fazla morumsu, fazla delikli, fazla tüylü.